Evet, şimdi mesela bir nereden bunu naklediyoruz? N T V Tarih Dergisi Ekim iki bin on sayısı. Sene bin dokuz yüz kırk yedi. Şimdi ulusalcı cahilleri için tekrar etmiş olayım. Bu işin gerçek failidir zannettikleri Menderes iktidarına daha üç sene var. bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Türkiye halen sizin iki numaralı ilahınız ve ulusal kahramanınız İsmet İnönü tarafından faşizan bir dikta rejimi halinde yönetilmektedir. İşte bu tarihte Amerika'nın bize vermeye başladığı uçaklar karşılığında, Amerika'nın bu uçaklar nedir? O sırada bedava veriyorlar ya da bedava denilebilecek rakamlarla veriyorlar. Amerika'nın verdiği bu uçaklarla ilgili ileri sürdüğü şart, diyor ki Almanlardan harp seneleri içerisinde almış olduğunuz uçakları imha edeceksiniz. Bunun aslında ne Amerika açısından ne bizim açımızdan rasyonel diyebileceğiniz akli mantıki bir sebebi izahı yok. Yani niçin izah, imha edelim? İmha edeceksiniz. Madem ki benden artık silah alıyorsunuz, madem ki hava kuvvetlerinizi benim uçaklarımla donatıyorsunuz, başka millete ait uçaklar olmayacak. Bu kadar basit ve bu kadar kabul edilemez. Bunlar arkadaşlar özellikle Kayseri Hava Üssü'nde imha edilen yetmiş iki adet Focke-Wulf yüz doksan tipi uçaklar. Bunlar birkaç sene önce Almanya'dan krom satışı ithali karşılığında takas yoluyla alınmış. O tarih itibarıyla henüz daha son derece işlevsel, son derece güçlü, etkin, yani bir savaşa girildiği takdirde öyle modası falan geçmemiş, rahatlıkla düşürülemeyecek nitelikte. Mesela şunu arz edeyim. Şu an Türk Hava Kuvvetleri'nin bel kemiğini oluşturan F on altı jetleri bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde TUSAŞ tesislerinde üretilmeye başlandı. Yani bin dokuz yüz doksanı baz alacak olursanız şu anki hava kuvvetlerimizin esas kısmını oluşturan F on altı jetleri otuz yaşında. Ve daha bunların en azından bir on beş yirmi sene gövde ömürleri olduğu söyleniliyor uzmanlar tarafından. Bu rakamları veriyorum, süreleri. İyi bir karşılaştırma yapma imkanı verir. otuz senelik uçaklar, şu anki uçaklar, Amerikalılar tarafından benim uçaklarımın yanında bunlar bulunmayacak, bunları imha etmeniz şartını size dayatıyoruz denilen uçaklar üç dört senelik uçaklar. Ve son derece güçlü uçaklar. İkinci Dünya Harbi'nde özellikle Doğu cephesinde Almanların Ruslara kan kusturduğu uçaklar bunlar. Focke-Wulf yüz doksanlar az da değil, yetmiş iki tane. Amerikalıların bu manasız, akıl almaz talepleri karşısında Türkiye hiçbir şekilde Pazarlığa, çatışmaya girmiyor, adeta emredersiniz diyor ve çok acı. Bu uçaklar yağlı brandalara sarılıyor. Personeli, pilotları hıçkıra hıçkıra ağlayarak bunlara çok hazin bir veda töreni yapılıyor. Ve Kayseri Hava Üssü sınırları içerisinde açılmış olan mezarlara gömülüyorlar. Hala orada. üç dört sene önce bu konu medyada yoğun olarak tekrar gündeme geldiğinde Hava Kuvvetleri Komutanlığı bunu yalanlayan bir açıklama yaptı. Ben bu açıklamanın doğru olduğu kanaatinde değilim. Çünkü resmi o işi fiilini gerçekleştiren güç tarafından da kabul edildiğinde olay çok daha büyük ve sansasyonel boyutlara gideceği için, devlet de bunu istemediği için bu konuda Hava Kuvvetleri'nin gerçeği söylemediği kanaatindeyim. Bu kanaatimi güçlendiren bir de biraz kişisel gerçi şöyle bir dayanağım var. Nesillerden beridir Kayserili olan ve Kayseri eşrafından olan bir dostuma ben bu konuyu özel olarak sormuştum. Yani böyle bir şey varsa onun bilmemesi mümkün olmayan bir isim bu. Kayseri'nin eşrafına mensup, aklı başında, üniversite mezunu falan. Evet hocam bu dedi doğru. Ha şimdi bu söylediğim ikinci delil tarih metodolojisi açısından mesela şu an beni izlemekte olanlar için çok bağlayıcı, çok etkin olmayabilir. Bana e, sınırsız itimadı olanlar haricinde, yani bir ulusalcı ben ne bileyim senin yalan söylemediğini falan diyebilir. O da gerçi bizim çok umurumuzda değildir ayrı da. Ama evet, yani böyle bir cinayet işlendi neticede. Niçin? Sırf Amerika'ya yaranabilmek için pırıl pırıl uçakları gömdük. Peki sonra ne oldu? O günlerden bugüne kadar arkadaşlar, yani bin dokuz yüz kırk beşlerden iki bin onlara kadar kabaca Amerika'dan altı binden fazla askeri uçak satın aldık. Altını çiziyorum. Bu altı binden fazla Amerika'dan bize getirilmiş olan askeri uçağın çok büyük kısmı rayiç piyasa bedeli üzerinden parası ödenerek bize satılmış uçaklardı. Günümüzde ortalama, gene F on altıyı örnek veriyorum buna, bir savaş uçağının ortalama fiyatının otuz milyon dolar olduğunu varsayarak altı bin çarpı otuz milyon dolar yaptığımız vakit yüz seksen milyar dolar ediyor arkadaşlar. Bu tarih arasında, bu tarih aralığında Türk halkının cebinden çıkarak Amerikalı uçak firmalarının cebine giren para oldu. İşte Focke-Wulf yüz doksan uçakları da bin dokuz yüz kırk yedi senesinde esasen bunun için toprağa gömdürtüldü. Ama bu hainane, tabii bize bakan, bizdeki yöneticilere bakan yönüyle bu hainane operasyon gerçekleştirilirken ilk yıllarda bedava uçaklar verildi. Bir iki sene.
Ondan sonra tamamen Amerika'ya bağlandığımız için artık bedava verme lüzumu onlar açısından kalmamıştı. Geçtiler, gittiler.